Hocam neden hep yanlış insanlara aşık oluyoruz ya? Yok mu bunun bir çaresi?
Ah Okancan, sorun sende değil, bilinçaltında. Beynin bazen seni sabote eder.
Ama neden? Neden gidip beni üzecek insanları seçiyorum?
Çünkü bilinçaltın tanıdık gelen duyguları arar. Çocukken hissettiğin eksiklikler, reddedilmeler. Beynin der ki, ha, bu duyguyu biliyorum ve yanlış insanlara çekilirsin.
Peki hep böyle mi olacak? Hiç mi çıkış yok?
Var tabii, bir kez de beni hak etmiyor ama olsun demek yerine ben daha iyisini hak ediyorum demeyi denesen.
Yani kendimi kandırmaktan mı vazgeçmeliyim?
Aynen öyle Okancan. Çünkü bilinçaltın seni sabote eder ama sen bilinçli bir seçim yapabilirsin. Unutma, aşkın gözünü kör etmesine izin verirsen hep duvara toslarsın. Doktor Nexus'tan benden söylemesi.
Hocam toksik bir ilişkide olduğunu bile bile insanlar neden ayrılamıyor?
Ah Okancan, beynin bazen seni en büyük düşmanın yapar.
Nasıl yani? İnsan bile bile zarar gördüğü yerde niye kalır ki?
Çünkü beyin tanıdığı tehlikeyi bilinmeyen huzura tercih eder. Freud der ki, acı verici olsa bile alıştığımız duygulara bağlı kalırız.
Yani sırf alıştık diye mi kalıyoruz?
Sadece alışkanlık mı sanıyorsun? Hayır. Bir de o meşhur değişir belki umudu var. Ama Jung ne diyor biliyor musun? Kendi gölgenle yüzleşmezsen hep aynı hataları yaparsın.
Peki kurtuluş yok mu hocam?
Var. İlk adım, toksik ilişkiyi aşk sanmayı bırakmak. Ve unutma Okan, bazen bir kapıyı kapatmak tüm evi kurtarır. Doktor Nexus'tan benden söylemesi.
Doktor, herkes depresyonda. Günümüzün en büyük hastalığı bu olabilir mi?
Ah, mükemmel! Nihayet bir şeyde herkes hemfikir. Demek ki dünya birleşti. Depresyonda birleşti.
Ama bu ciddi bir mesele. Bilim insanları depresyonun beyindeki kimyasal dengesizliklerden kaynaklandığını söylüyor.
Kimyasal dengesizlik mi? Ah, evet. İnsan üzgün olunca serotonin düşer. Ama soru şu: üzgün olduğu için mi serotonin düşer, yoksa serotonin düştüğü için mi üzgün olur?
Ama doktor, depresyon tedavi edilmesi gereken bir hastalık.
Hastalık mı? Yoksa modern insanın kendi iç dünyasına bakmaktan kaçmak için bulduğu bir etiket mi?
Freud derdi ki, bastırılmış öfke depresyon yaratır. Peki, insan neden öfkesini bastırır? Çünkü dünya ona hep gülümsemesini söyler.
Yani depresyon gerçek değil mi?
Gerçek. Ama belki de yanlış anladığın bir gerçek. Eski Yunan'da buna melankoli derlerdi. Sanatçılar ilham kaynağı olarak görürdü. Şimdi mi? Bir kutu antidepresanla unutulması gereken bir şey oldu.
Yani ilaçlar işe yaramıyor mu?
Sorun şu, insan neden ilaçlara bağımlı hale geldi? Belki de sorun eksik serotonin değil, eksik anlamdır.
Peki ne yapmalıyız?
Belki de depresyonu yok etmeye çalışmayı bırakmalı, onunla konuşmalıyız. O sana bir şey anlatmaya çalışıyor olabilir.
Ve eğer onu susturursak?
O zaman seni sessizce ele geçirir. Sessizlik bazen çığlıktan daha tehlikelidir, sevgili Okancan.
Doktor, şizofreni beyin kimyasındaki dengesizlikten mi kaynaklanıyor? Halüsinasyonlar, paranoya, gerçeklikten kopuş, ciddi bir rahatsızlık bu.
O zaman soralım Okancan, hangi gerçeklikten kopuş? Senin gerçekliğinden mi, benimkinden mi?
Ama doktor, şizofrenler olmayan şeyleri görüyor.
Ve sen de olmayan şeyleri hissettiğinde aşk diyorsun. Fark ne?
Ama onların gördüğü şeyler hayal ürünü.
Carl Jung diyor ki, delilik dış dünyayla iç dünyanın yer değiştirmesidir. Şizofreni, bir insanın iç dünyasının gerçek dünyaya taşması olabilir mi?
Ama bilim bunun bir hastalık olduğunu söylüyor.
Bilim de bir zamanlar dünyanın düz olduğunu söylüyordu. Michel Foucault da deliliği kim tanımlar, devlet mi, bilim mi, toplum mu diye sormuştu. Belki de biz normal tanımımızı sorgulamalıyız.
O zaman şizofrenler hasta değil mi?
Bir hasta mı yoksa farklı bir zihinsel gerçekliğe sahip biri mi? John Nash bir şizofrendi ama Nobel ödülü aldı. Van Gogh bir şizofrendi ama sanat dünyasını değiştirdi. Peki, asıl normal olan kim?
Ama eğer gerçeklikten koparsak?
O zaman gerçekliğin ne olduğunu kim tanımlayacak? Sen mi? Ben mi? Yoksa zihninin hiç bilmediğin bir kısmı mı?
Hocam, insanlar neden yalan söyler? Gerçekten bu kadar zor mu dürüst olmak?
Ah Okancan, yalanın ardında genelde iki şey yatar. Korku ya da manipülasyon.
Korku mu? Yani birinden korktuğumuz için mi yalan söylüyoruz?
Freud der ki, yalan çoğu zaman cezadan kaçışın en kestirme yoludur. İnsanlar yalan söyler. Çünkü gerçeği söylediklerinde kaybedeceklerinden korkarlar.
Peki manipülasyon?
Manipülasyon ise bir başka hikaye. Bazıları yalanı bir silah gibi kullanır. İnsanları kontrol etmek, kendini daha güçlü hissetmek için.
Ama hocam, bazen beyaz yalanlar da söylüyoruz.
Beyaz yalan mı? Ah Okancan, o sadece vicdanımızı rahatlatmak için uydurduğumuz bir bahane. İster büyük ister küçük olsun, yalan yalandır. Ama unutma, bir kez yalan söyleyenin doğruyu söylediğine kim inanır? Doktor Nexus'tan benden söylemesi.